Arkadaşlar elimize bir S on dokuz Max Pro S cihazı geldi. Cihazı şarja taktığınız zaman cihaz sadece bir logo. Şimdi cihazı arkadaşlar açmak için bunların kapakları çok sıkıntılı bir cihaz arkadaşlar. Dikkatli açmanız gerekiyor. Kırılabilir. Gerçekten çok sıkıntılı cihazlar. O yüzden dikkat etmeniz lazım. Ee, bu şekilde spreyle çalışmanız şart. Evet. Zaten şuradan karşıdan karşıya geçtikten sonra iş kolay. Önemli olan karşıya kadar geçmemiz. Evet. Tekrardan ısıtıcının üstüne bırakacağım. Biraz daha dursun. Arkadaşlar cihazı sadece şarjı taktığınız zaman e, amblem çıkıp bırakıyor. Amblem çıkıp bırakıyor. Böyle bir problem var. Geçen gün bir tane daha cihaz gelmişti. E, şarj soketi tamam, şarj soketi bozuktu ama böyle bir hata vardı. Bakalım bu cihaza anakart bozuk demişler. Ya da başka bir şey söylemişler sanırım. Tam bilmiyorum ne olduğunu. Soket sağlam gözüküyor. Şimdi cihazın içini açacağız. Bu cihazın kapağı biraz sıkıntılı arkadaşlar. Çok çabuk kırılmakta. O yüzden bu şekilde demir ürünlerle ya da böyle bıçak ya da benzeri demir ürünler araya kesinlikle arkadaşlar sallamıyorsunuz. Çok çabuk kırılıyor arkadaşlar. Ve ayrıca yani şu anda e, hani piyasada pek bulamadığınız için yani fiyatlar da saçma sapan çıkabiliyor. Yani dikkat edin. Evet, yeteri sıcaklığı vermeden kesinlikle arkadaşlar çalışmıyoruz. Bakın şurası fazla ısınmadığı için ayrıyetten e, bu şekilde el ısıtıcımız var, onu ısıtacağız.
Çünkü burası yüksek olduğu için burasının ısınması biraz zaman alıyor. O yüzden ayrıyetten el tabancamızla yapmamız gerekiyor. Evet. Elinizden gelince arkadaşlar yavaş yapın. Evet, cihazımız açıldı. Bakalım neymiş problem. Evet. Cihaz arkadaşlar şarj alıyor ama maalesef alıp bırakıyor. Yani şu şekilde yapıyor. Bakın şimdi. Görüyor musun? Bakın. Ekran flash yapıyor sadece arkadaşlar. Şimdi bakalım ne olmuş. Hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar yani burada arkadaşlar bataryanın arızası olabilir ya da batarya yerinden çıkmış olabilir.
Evet, şimdi bakacağız. Ben de tam bilmiyorum. Sürpriz. Bizim arkadaşlar çektiğimiz videolar hepsi doğaçlama. Ee, hani önceden arızasına bakıp da işte arızası buymuş diye biz video çekmiyoruz. Yani cihaz olsa da olmasa da bilgi amaçlı video çekmekteyiz. Yani her cihaz olacak diye bir, şey, bir kaydı yok arkadaşlar. Olmayabilir. Şimdi bu arkadaşlar bakın sadece şurası kalkmakta. Evet. Cihazı açacağız ama bir türlü açamadık. Gizli gizli vidalar var arkadaşlar. Arkadaşlar bakın batarya yerinden çıkmış. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu gibi durumlarda ne yapacaksınız? Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bu cihazın arkadaşlar bataryasının üzerine biraz destek atmamız lazım. Çünkü bunlar da herhangi bir şekilde bakın bir şey yok. Ne derler? Ee, herhangi bir koruma demiri mevcut değil.
Şimdi şu boyda arkadaşlar normalde şurada bir sarı bir e, bakın şurada sarı bir bant var. Bu sarı bant üstünden çıkarılmış. Muhtemelen şuraya yapıştırılmış. Bu sarı bant şuraya. Sarı bandı buraya yapıştırıyoruz, tamam mı? Bak. Yapıştırdıktan sonra bu bu kadar yetmez arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Bakın şu iki boyda ben şöyle bir etiketim var. Ha, şöyle etiketi keseceğim. Aynen, ideal. Sıkıntı yok. Bak şimdi. Şöyle abi kat yapıyorum, tamam mı? Bak şimdi. Şöyle bir. Şöyle ikinci kat. Üçüncü kat. Dört. Beş. Bak şöyle katı yapacağız abi, tamam mı? Bak bunu da bunun üzerine koyup şöyle koyacağım ve yapıştıracağım abi. Bak. Bu burada buna baskı yapacak arkadaşlar. Maalesef arkadaşlar bunlarda bakın şey yok. Yani buraya baskı yapacak e, sistem yapmamışlar ya da şöyle bir koruma demir koymamışlar maalesef. Böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Şimdi bakın iki vida aralığı çok geniş. Görüyor musunuz? Çok geniş olduğu için de yani baskıyı uygulamıyor arkadaşlar. Yani yeterince baskı vermiyor. O yüzden biz de üstüne koruma e, bandı yaptık kendimizce. Ve bu çözümdür arkadaşlar. Yani uydurma falan değil ama bu çözümdür. Size de tavsiyem. Böyle şeyler karşı sadece takıp da vermeyin müşterinize. Kesinlikle arkadaşlar şunları yapın. Yani şu hareketi yapmakta fayda var. Üzerine baskı yapacak bir bir şeyler e, yapmanız şart. Bir hafta sonra tekrardan gelir. Tekrar aç, tekrar kapat. Yani müşterine artık akraba olursun. Sen dersin ki düşürmüşsün, o dersin, o der ki ben düşürmedim der. Yani en ufak sarsıntıda yerinden fırlayabilir. Şimdi bakalım arkadaşlar duruma. Taktıktan sonra bakalım.
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi şarja geçti. Cihazımız düzeldi. Yani e, <laughs> buna cihazın anakartı bozuk diyenlere şaşırıyorum. Yani cihazı açmayıp da bu şekilde arıza tespiti yapanlara şaşırıyorum arkadaşlar. Yani öyle bir tespit yok ya. Şimdi arkadaşlar, bir teknik servis olacaksanız eğer, bir cihaz gelince arızasını bilmeseniz bile, yapamamasanız bile, yani yapamayacağınız arıza olsa bile açıp bakın. Yine de ufak tefek kontroller yapın. Artık bir süre sonra bu size arkadaşlar, hani size bir e, nasıl diyeyim, size şey katacak. Tecrübe katacak. Yani sen bu bataryanın çıktığını açmadığın sürece bilemezsin. Atıyorum ufak tefek teknik servis işleri yapıyorsundur. Açılıp kapanıyor ya, dersin ki ya bunda herhalde büyük bir arıza var. Ya bu da bir Çin telefonu, ben buna girmeyeyim. Ben bunu işte tamir yaptırdım arkadaşa göndereyim mesela. E sonuçta e, kapağını açacak, onu yapacak, bunu yapacak. Sonuçta bunu bir ücret karşılığında yaptıracaksın. Halbuki senin de yapacağın bir iştir bu. Ama şunu tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Bakın bu kapak çok hassas, kırılma riski yüksek olan bir kapak. O yüzden dikkatlice kal, e, açarsanız sizin için iyi olur. Çünkü kapak hem bulmak zor, bulsanız da fiyat fahiş olabiliyor. Yani geçen bir arkadaşta kırıldı. İnanır mısınız? O on beş dolara aldı ya. Yok diye. Piyasada kara borsa diye on beş dolar para verdi. Yani baştan size söyleyeyim arkadaşlar, kapak olayı biraz sıkıntı. Evet, şimdiden arkadaşlar herkese geçmiş olsun. Ufaktan hem muhabbet ettik hem de tamir ettik. Anlatacaklarım bu kadar. Bu cihazla alakalı arkadaşlar ekran, batarya, şarj boardu vesaire isteğiniz olursa aşağıda link paylaşacağım. Oradan istediğiniz ürünleri satın alabilirsiniz. Evet. İşlemler bu kadar arkadaşlar. Kapağımızı yapıştırıp kapatıyorum.
Müşterimize cihazı hazır.